Arkadaşlar merhaba, ben Dogukan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle B C A A hakkında konuşacağız. Nedir ve ne işe yarar? Böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı lütfen unutmayın. Bu videonun sonunda B C A A'nın ne işe yaradığını öğrenmiş olacaksın. B C A A'nın açılımı D Z A A, dallı zincirli amino asitler. B C A A'nın içinde beslenme yoluyla almamız gereken amino asitler bulunur. Amino asitler protein oluşturan temel yapı taşlarıdır. B C A A'nın içinde gerekli olan üç amino asitler var. Bunlar lozin, izolozin ve valin. Bu üç amino asitten en önemlisi bizim için losindir. Aldığımız proteinin sentezini losin yapar. Yani aldığımız proteinden maksimum verimi elde etmemiz için lozine ihtiyacımız var. İzolosin ise kaslarımızın alabileceği glikoz miktarını arttırıyor. Glikoz şekerdir. Yaşam için gerekli olan karbonhidratlardan biridir. Bu sayede kaslarımız daha dolgun oluyor. Valin ise sporda performansı destekleyen bir amino asittir. Bunlar birer amino asit ve yediğimiz besinlerle biz her gün devamlı amino asit alıyoruz. Alman gereken protein miktarını zaten günlük alıyorsan bu üç amino asiti de beraberinde almış oluyorsun. Yapılan araştırmalarda B C A A'nın antrenmandan sonra kas geliştirdiğini, vücut bağışıklığını arttırdığını ve kas hasarını önlediği söyleniyor. İnternette B C A A hakkında bir sürü yapılan araştırma var. Bunların bazılarını aşağı link olarak bırakıyorum. Mutlaka göz at. Aşağıya linkini bıraktığım iki araştırmada birincisinde futbolculardan, ikincisinde ise güreşçilerden bahsediyor. Bu iki araştırmadaki sonuçlar hemen hemen aynı. Ben futbolculardan bahsedeceğim. otuz kişilik bir grup futbolcuyu iki gruba ayıralım. on beş on beş. Bunlar yirmi yaşlarında. Ayrılan iki gruptan bir gruba iki yüz ile dört yüz miligram B C A A veriliyor. Kilo ve boya bağlı. İkinci gruba ise hiçbir şey vermiyorlar. Ve antrenmandan otuz dakika önce ve sonrasında besin olarak karbonhidrat yüklü besinler veriliyor. Kesinlikle protein yok. Öncesinde ve sonrasında kan testi de yapılıyor. Ve altı set onar tekrarlı direnç antrenmanına başlıyorlar. Antrenman sonunda B C A alan grup, grupta kas ağrıları oluşmazken B C A almayan grupta kas ağrıları oluşuyor diyor bu araştırma. Ve kan testine baktığımızda B C A A'nın etkilerini görüyoruz. Yalnız dikkat edilmesi gereken konu, burada futbolculara günlük alınması gereken protein miktarı verilmiyor. Bu araştırmada ve diğer araştırmalarda söylenmek istenen, eğer olur yani bir gün alman gereken proteini alamazsan, işte burada senin yardımına B C A A koşuyor. Baktığım tüm araştırmalarda durum aynı böyle. B C A A kendini sadece senin alman gereken proteini almadığın zaman gösteriyor. Ama eğer sen kas yapmak istiyorsan senin yapman gereken günlük alman gereken protein miktarını bilmen ve o proteini alman. Zaten B C A A'yı o proteinle beraber almış oluyorsun. Peki B C A A almak gereksiz mi sence? Tabii ki de hayır. Spor yapmadığın zaman da vücudun için gerekli olan protein miktarını almayacaksın. Böylelikle B C A A da almamış olacaksın. Ve bu bölümde senin B C A A ihtiyacın olacak. Ve aç karnına spor yapıyorsan. Burada bahsetmek istediğim boş mide değil. Pankreasın vücuttaki glikozu düşürmek için, yani şekeri düşürmek için ürettiği insülinden bahsediyorum. Yediğimiz besinlerdeki glikozu yani şekeri düşürmek için vücudumuz pankreas tarafından insülin üretir. Ve sabah aç karnına yapılan sporda vücuttaki şeker oranı yani glikoz çok düşüktür.
Vücuttaki glukozun olması gereken değer doksan ile yüz kırk arasında. Sabah aç karnına yapılan sporda glukoz doksan altına düşmüş oluyor ve bu senin için çok riskli. Spor yaparken bir anda düşüp bayılabilirsin. Hatta kafanı bir yerlere vurup daha ciddi sorunlarla da karşılaşabilirsin. İşte bu yüzden bazıları spordan hemen önce bir küp şeker alıyor. Ama bu da yetersiz. Aldığın bir küp şeker seni sadece beş bilemedin on dakika götürebilir. Bunun yerine düzgün bir kahvaltı yap ve spora öyle git. Gelelim konumuza. Bir de losin var. B C A A'nın içinde bulunan losin kas yıkımını engelliyor. Özetleyecek olursak eğer günlük alman gereken protein miktarını alamıyorsan senin önce yapman gereken bu problemi düzeltmek. Peki diyelim sen alman gereken proteini alıyorsun. Peki B C A A almalı mısın? Tabii ki de hayır. B C A A'nın senin için hiçbir yararı olmayacak. B C A A'yı alman gereken zaman dilimi ise vücudun açken, yani spora aç gittiğin an B C A A alman gerekiyor. Çünkü B C A A vücut tarafından üretilmiyor. Günlük alınması gereken B C A A miktarı üç ile beş miligram arasında. Umarım bu video senin için yararlı olmuştur. Videomu izlediğin için sana teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.